AZMAN DEDE VE GALATASARAY LİSESİ ÖĞRENCİLERİ. Gazi Hacı Mehmet Azman Çavuş 1891 yılında Balıkesir ilinin İvrindi ilçesinin Mallıca köyünde doğmuş olup 1992 yılında doğduğu köyde vefat etmiştir. Mezarı köy mezarlığında kendisi için yapılan anıt mezardadır. Balıkesir İvrindili bir Çanakkale gazisi. İri yarı bir insan olduğu için böyle anılırdı. Kendisine bağlanmak istenen gazilik maaşını "Ben vatanım için savaştım, o parayı alamam, o para devletime kalsın" diyerek kabul etmemiştir. Bu dedemizin yanına gidip "Dede, bize Çanakkale Savaşı'ndan anlatır mısın?" derdik. Çanakkale sözü geçince her seferinde başlardı hüngür hüngür ağlamaya. Sonuna kadar ağlardı. Bir türlü konuşamazdı. Ya dede derdik, niçin ağlıyorsun Allah aşkına? Şu ağladığından bize de anlat. Ama o her seferinde susmayı tercih eder ve konuşamazdı. Ölmesine yakın bir zamanda dedi ki, bir gün siperlerimizde eridik, bittik. Komutan cephe gerisinden destek istedi. İstediğimiz destek gecenin bir yarısı geldi. Baktım gelenlere gencecik delikanlılar ama içlerinden 3 tanesi vardı ki bunlar daha çocuktu. Anlaşılan onlar buraya çiçek toplaya toplaya, şarkı söyleye söyleye gelmişlerdi. Savaşın nasıl bir şey olduğundan haberleri yok, bilmiyorlar. Komutan seslendi. Evladım siz kimsiniz? O çocuklar birden toparlanıp çakı gibi oldular. Komutanım biz Galatasaray Lisesi'ndeniz. Vatan için ölmeye geldik. Ama tüfek tutmasını bilmiyorlardı. Tüfek şöyle tutulur, süngü böyle takılır, böyle atılır. Talim ettirdim. Sabaha karşı da biraz dinlenin dedim. Sabah gün ışır ışımaz düşmanın yoğun bir bombardımanı başladı. Etrafımıza bombalar düşmeye, bir gün önceden şehit düşen arkadaşlarımızın kolları, bacakları havada uçuşmaya başladı. İşte bu sırada komutan bağırdı. Azman, yandık dedi. Ne oldu komutanım? Parmağıyla siperin öbür ucunu gösterdi. Bak bak, bizim o akşam şarkı söyleye söyleye gelen yavrular. Savaşın gerçek yönüyle yüz yüze gelince korkudan yumak olmuşlar, kenetlenmişler ve tir tir titriyorlar. Şunların yanına gideyim, biraz moral vereyim dedim. Tam yanlarına sokuldum, içlerinden bir tanesi şöyle aslan gibi dikiliverdi.
Annem beni yetiştirdi. Bu ellere yolladı. Al sancağı teslim etti, Allah'a ısmarladı diye bir marş tutturdu. Öteki durur mu? Ona iştirak etti. Bir diğeri de ötekilere iştirak etti. Şimdi her yer bu marşla inim inim inliyordu. Komutan hücum dedi. Herkes siperden fırladı. O çocuklar da çıktı. Ama biraz sonra düşmanın makine tüfekleri onları biçivermişti. Siperin üstüne çıktıkları gibi gerisin geriye siperin içine yuvarlanıverdiler. O çocuklar bizim geleceğimizdi. Memleketin idaresini onlara bırakacaktık. Şimdi onlardan yoksunuz. Çanakkale denince ben hep bu çocuklar için ağlarım dermiş.